Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün 100 maddede coğrafya videolarına başlıyoruz arkadaşlar. İlk 25 maddemize bu videoda değineceğiz ve diğer videolarımızda da bunları bitireceğiz arkadaşlar. Diyorum ve birinci videomdan başlıyorum. Volkanizmanın nedeni yer kabuğunda kırıkların bulunmasıdır. Volkanizma sonucunda verimli topraklar oluşur arkadaşlar. Dünyada etkin volkanlara İzlanda, Japonya, İtalya vesairede rastlanır. Herhangi bir yerin kuş bakışı görüntüsünün kabataslak düşleme çizilmesine kroki denir. 5. Yalnızca fiziki haritalarda bulunabilecek eğim hesaplama, profil çıkarma, yükselti çıkarmadır. 6. İz düşüm yani harita. Alan. Bir yerin deniz seviyesinde varsayılarak hesaplanan alanıdır. Yeryüzü şekilleri hesaplanamaz arkadaşlar. Haritalarda renklendirme yönteminde renkler yer şekillerini değil yükselti basamaklarını gösterir. Bu da arkadaşlar sınavlarda %100 çıkar. Bir tane dağ verir size. Dağların renkleri yani o yüksekten aşağıya doğru renkleri farklıdır. Ve bunu size sorarlar arkadaşlar, bir nokta belirtip yüksekte mi aşağıda mı diye. 8. Aynı meridyen yani boylam üzerinde olan kentlerin yerel saatleri aynıdır. Her 15 boylam bir saat dilimidir. İki meridyen arası uzaklık değiştiği halde zaman farkının her yerde 4 dakika olmasının nedeni çizgisel hızın kutuplara doğru azalmasıdır. Dünya geoid olmayıp tam küre şeklinde olsaydı yerin merkezine uzaklık her yerde aynı olacağından yer çekimi dünyanın her yerinde aynı olurdu. Meltem rüzgarları günlük hareket, muson rüzgarları yıllık hareket sonucu oluşur. Dünyanın bir yarısında gündüz, diğer yarısında gece yaşanmasının nedeni dünyanın şeklinin yuvarlak olmasıdır. Mevsim sürelerinin eşit olmamasının nedeni ise arkadaşlar yıllık hareketlerdir. Mevsimlerin oluşması eksen eğikliğine bağlıdır. Dünyanın yıllık hareketinde güneşe yaklaşıp uzaklaşmasının sıcaklık üzerinde etkisi yoktur. 21 Mart 23 Eylül'de dünyanın her yerinde gece ve gündüz eşit olur arkadaşlar. Buna da ekinoks denilir. Ekvatorda yıl boyunca 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşanır. Su buharının %100'ü troposfer katmanındadır. Atmosfer dünyanın fazla ısınmasını ve soğumasını engeller arkadaşlar. Yerden yükseldikçe her 200 metrede bir derece sıcaklık azalır. Herhangi bir yerin güneşe göre konumuna bakı denir. Termik basınç sıcaklığa bağlı basınçtır. Dinamik basınç arkadaşlar dünyanın günlük hareketine bağlı basınçtır. Eş sıcaklık eğrilerine izoterm denir arkadaşlar. Diyorum ve 100 maddede coğrafya videomuzun ilk bölümünü burada bitiriyorum arkadaşlar. Diğer bölümlerimizde de diğer maddeleri söyleyerek 100 maddede coğrafyayı yetiştirmeye çalışacağız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Hızlı Ders Öğren kanalına mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar.